Likidite yapısının zayıflığını hangisi gösterir demiş. Bir işletmenin likidite yapısı likidite analizi ile ölçülür ve bu analizde dönen varlık kısa vadeli yabancı kaynak kıyasıyla yapılır. Bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içinde paraya dönüşen varlıklar bir yıl içerisinde ödenecek borçları karşılamaya yeter mi? Likidite analizinde bakılan temel veri buydu. Kısa vadeli borç ödeme gücümüz iyi mi? Net çalışma ya da işletme sermayesi yeterli midir? Bunun için dönen varlık ve kısa vadeli borçlara ihtiyacımız vardı ve dönen varlıklar kısa vadeli borçtan az ise, yani bir yıl içerisinde paraya dönüşen varlık bir yıl içinde ödenecek borcu karşılayamaz ise o zaman likidite yapısı zayıftır deriz. Bunun teknik karşılığı net çalışma ya da işletme sermayesinin negatif olmasıdır. Sorumuzun yanıtı bu yüzden Adana olur. Öz kaynaklar likidite analizinde kullanılmaz. Kısa vadeli yabancı kaynak likidite analizinde kullanılır ama uzun vadeli yabancı kaynakla bir kıyas yapmayız. Dönen varlığın tek başına az olması likidite yapısının zayıflığına işaret değildir. Yapının zayıf olduğunu iddia edebilmemiz için dönen varlıkları kısa vadeli borçla kıyaslayacağız. Dönen varlık kısa vadeden azsa az olduğunu söyleriz. Sorunun yanıtı bu gerekçelerle A seçeneğidir.